Tat Gıda'nın durumu ne? O iyi karalamışız buraları. Silelim mi, temizleyelim. Hemen hızlı hızlı bakalım. Arkadaşlar Tat Gıda hissesi de yükselecek. Niye yükselecek? Ben şimdi trendini de çizeyim, size göstereyim. Yani şu anda manipüle de biraz aşağılara çekme niyetleri var benim anladığım kadarıyla. Trendinin altına çekmişler. Piyasasının altına çekmeye çalışıyorlar. Yani manipülasyon diyelim biz buna. Yani manipüle ediyorlar hisseyi. Aşağılara çekiyorlar. Dolar bazında da görüldüğü gibi dolar bazında da yine aşağılarda gözüküyor. Yani toplama zamanları şu anda. Yani bu hisse toplama zamanlarını yaşıyor şu anda. Zaten bir ara yükselmiş, gelecekte yükselir. Biraz orta vade düşünmek lazım bu hisseyi. Düşebileceği hala yeri var mı? Var. Toplayıcı olmak lazım. Yani bu arada bu aralar bu hisseyi bütün parayla almak çok doğru değil. Ya bu aralar düştükçe toplayıcı olmak lazım. Gelecekte çok iyi yeri var bu hissenin. Çok güzel yerlere gidecek. Ama işte toplayıcı olmak lazım. Ucuz mu bir hisse mi? Yani biraz daha düşerse ucuz olur da biraz daha düşebileceği yeri var. Bir az daha düşsün, ucuz olsun. Şu anda da çok pahalı değil zaten. Evet. Ama biraz daha düşerse çok daha güzel olur. Ben bu hisseyi beğendim. Ucuz hisse istiyordunuz ya. Tat Gıda belki olabilir. Arkadaşlar düşebileceği yerleri var ama paranızı ayırın, toplayıcı olun. %20, %30 düşebilirmiş zaten bu da. Yine diğer hisse senetleri gibi. Ama sabır istiyor biraz. İleride gelecekte yükselecek. 102'ye katlayacak bu hisse. Ama zaman istiyor. Yani muhtemelen şöyle bir durum olacak. Bu burada biraz yukarı gösterecekler, aşağı getirecekler. Burada biraz silkeleme yapacaklar. Sonra götürecekler. Burada bir süreç var işte. Buradaki zamanı beklemek lazım. Ama ikiye katlayacak bu hisse. %100 yapacak. En iyi yeri mi? Hayır. Daha fazla da yükselebilir bu hisse. Yani şu anlık 100, oraya kadar orada bakmak lazım. Çünkü biraz zaman olduğu için orada rakamlar değişebilir, piyasalar değişebilir. Ama daha fazla yapabilir bu hisse. Şimdi kendi grafiğine geçelim. Görüldüğü gibi kendi grafiğinde de düzeltme yapıyor. Biraz daha aşağıya kayabilir manipülasyonda. Biraz dediğim gibi çok ucuz değil. Ucuz ama çok ucuz değil. Yükselmiş çünkü biraz. %20, %30 yani 25 liraları güzel destek. Belki yani 20-25 arası bir seviyeye düşebilir. Oraların önlemini alırsınız. Gelecekte yükselecek. Yani yakın zamanda ne yükselir? Ya yakın zamanda arkadaşlar 40 lirası var da. Yani 20 lirayla 40 lira bandında düşünmek lazım. Orta vade ve uzun vade bekliyorsanız gelecekte yükselecek. 60 liraya falan görecek görünüyor. Hatta 60-70 de olabilir orası. Bir saniye.
70 liraya kadar gidecek diyor. Şimdi yazayım daha iyi anlarsınız. Olur mu? Arkadaşlar Tat Gıda hissesi şu anda düzeltmeye girmiş. Alım için acele etmemek lazım. Düşebileceği yerleri var. Toplayıcı olmak lazım. Düşebileceği yerler 30, 20-25 arası bir de. Yani 30, 25 aslında da 20'ye de belki 25'in altına da belki kayabilir. 20'ye kadar. 20-25 arası öyle düşünmek lazım. 40 lira direnç orayı her zaman görür. İlerleyen zamanlarda orta vadede o manipülasyon olayı bittikten sonra 70 lirası var. 70 lira. Orada da bakılır, daha fazla yapabilir. Bence daha fazla da yapar zaten. Ama orta vadede yapar. Kısa vadede şu anda bütün parayla alınacak değil, toplanacak hisse sadece. Acele etmeden. Bütün parayı bir anda bağlamayın sakın. 60 lirası 70 lirası var diye bütün parayı şimdi hemen bağlamayın. Çünkü manipülasyonda hisse. Ya düzeltmesi var. Düzeltmesi bittikten sonra gider. Evet. Buradaki sürece ayak uydurun. Buradaki sürece uyum sağlayın arkadaşlar. Siz yapmıyorsunuz çünkü öyle sabırsız davranıyorsunuz. Bütün parayı bağlıyorsunuz. Sonra adamlar hisseyi o dediğim seviyelere getiriyor. Sonra diyorsunuz ki hani gidecekti. Ya <laughs> gidecek de öyle bir günde gitmiyor işte. Zamanla, zaman toplayacaksın, bekleyeceksin. Ama gidecek sonuçta oraya. Beklersen. 5 liradan size ne kalıyor hocam demiş. Ya 5 liradan ne kalsın bize? 5 liradan ne kalabilir? <laughs> Evet, 5 lira kaldı mı ki yani? 5 liradan 5 euro göndermiş ama. Yine kalır ya. 1-2 lira kalır herhalde. 1-2 euro kalır. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam. Dürümleri arkadaş ısmarladı. Çekirdekleri de aldık. Senden de bir gazoz içeriz. Olur biter. Karnımızı doyurduk. <laughs> Evet. Kesenize bereket. Evet, alalım bir hisse daha. Bir hisse daha alalım arkadaşlar. Son bir tane bakacağım demiştim ya. Arkadaşlar ben yayınları biliyorsunuz. Hani para için vesaire için yapmıyorum. Zaten paramı ben kazanıyorum. Hatta fark ettiyseniz kapattım bile para kazanmayı. Yani o niyetle yapmıyorum. Ama gönderen arkadaşlara da ben şimdi hakkı geçmesin diye bakmak durumundayım. Hak var sonuçta. O ayrı bir şey. Alalım bir hisse.